Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda kalbin şifasını ele alacağız. Kalp çakrası çok önemli sevgili arkadaşlar. Ee, ilk üç çakra daha dünyasal, yani kök çakra, cinsel çakra, solar plexus, karın çakrası, bunlar daha dünya ile ilgili. Dünyasal. Ee, diğer üç çakra, boğaz, e, üçüncü göz ve tepe çakra daha ruhsal ama ortada ne var? Dördüncü çakra, kalp çakrası bir kapı diyoruz. Kalp bir kapıdır diyoruz. O kapı açıldığında artık yaşamın çok daha farklı bir e, hal alıyor. Yani e, o sevginin, aşkın yoğunluğuyla yaşamın çiçekleniyor, renkleniyor bu anlamda. O yüzden kalp kapısını açmamız önemli. Biz de bugün kalbi şifalandıracağız. Tabii ki aton enerjisi eşliğinde yapacağız bunu. E, kalp çakrası neyi ifade ediyor? Sevmeyi ifade ediyor, sevilmeyi ifade ediyor. Muhakkak e, ne kadar tırnak içinde mükemmel diye bir şey yok da, yani ne kadar mükemmele yakın bir hayatımız olsa da, ne kadar mükemmele yakın ebeveynlerimiz, sevgi dolu ebeveynlerimiz, arkadaşlarımız, yetiştirilme ortamımız olsa bile muhakkak kalbimizde bir yara oluyor. En azından büyüdüğümüzde, yetişkin olduğumuzda ilişkilerde oluyor değil mi? Belki reddediliyoruz, belki platonik ilişkiler yaşıyoruz. Hiçbir zaman duygularımızı ifade edemediğimiz ilişkilerde bulunuyoruz ya da duygularımızı ifade edip reddedildiğimiz deneyimler yaşayabiliyoruz ya da aldatıldığımız, kırıldığımız deneyimler yaşıyoruz ya da birilerini kırabiliyoruz, üzebiliyoruz. Burada kalbimize zarar veriyoruz. O kalpteki baskı, Allah muhafaza, kalp krizleri çok arttı. Bir de işin bu boyutu var. Özellikle erkeklerde, kadınlarda da şimdi çıkmaya başladı. Ee, o baskıyla birikiyor, birikiyor, bir anda sonra kalp krizinden vefatlar olabiliyor. E, ne demiş e, Yüce Kitabımız Kur'an'da İnşirah Suresinde? E, aslında orada Yaradan Hazreti Muhammed Mustafa'ya sesleniyor. Çünkü onun üzerinde bir operasyon yapılıyor. E, İnşirah Suresinde. İnşirah, ferahlama, genişlik anlamına geliyor. Biz senin kalbini açıp, göğsünü açıp genişletmedik mi diyor. Üzerindeki yükü almadık mı diyor. Gerçekten de böyle. E, bu yükleri taşımak zorunda değiliz. E, kalbimiz ferah olabilir her koşulda. Bu kolay mı? Biliyorum kolay değil. Hele bu kaotik ortamda, bu Türkiye'nin ortamında, dünyada bu savaşların olduğu, acıların olduğu, hayvanların, çocukların öldürüldüğü, kadınların öldürüldüğü, e, hayvanlara zarar verildiği, bu kadar sapkınlığın olduğu, tırnak içinde bu kadar kötülüklerin olduğu bu ortamda biliyorum ki kolay değil. Ama emin olun ki çözüm bu. Ancak bu şekilde güçlenebiliriz ve insanlığa yardımımız dokunabilir. O zaman gelin şimdi isterseniz kalbin şifası meditasyonumuza geçelim. Rahat bir şekilde oturun, omurganız dik ve gözleriniz kapalı.
Ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlayın. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Atalyaon, Atalyaon, Atalyaon. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve iki göğsün ortasında yoğunlaşıyor. Kalp merkezi, kalp kapısı, kalbindeki baskılar, kalp merkezindeki baskılar, kendini sevilmeye kapatmış olmak, sevmeye ve sevilmeye kapatmış olmak, kırgınlıklar, üzüntüler, reddedilmişlikler, baskı, yaşamın baskısı, kalbinde, göğüs bölgesinde hissettiğin baskı, rahat bir şekilde nefes alamadığını hissetmek yaşadıklarından dolayı, ağırlık. Bırak ne varsa açığa çıksın.
Sıkıntılar, huzursuzluklar şu anda göğüs bölgesinde açığa çıkmakta. Birazdan üçe kadar sayacağım. Üç dediğimde ağızdan derin nefesler alıp vermeye başlayacaksın. Ve buradaki ağır enerjileri serbest bırakacaksın. Bir, iki ve üç. Ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefesler. Atalyaon. Atalyaon. Ağızdan derin ve güçlü nefesler. Her nefes verişte çözülmeleri hisset. Göğüs bölgesi rahatlıyor. Kalbinde güçlü bir kapı açılıyor. Sevginin, aşkın kapısı. Pembe ya da yeşil renkli enerji orada yoğunlaşıyor. Sevgiyi, sevgiyi hisset. Sevdiğini ve sevildiğini hisset. Sevilmeye izin veriyorum ve sevmeye cüret ediyorum. Sevgi benim gerçeğim. Ferahlamaktasın, hafiflemektesin. Atalyaon. Harika. Yüzünü bir gülümseme kaplıyor. Her şey yolunda. Huzurlusun. Altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalyaon. Güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu. Kalbin rahat, göğüs bölgesi ferah. Bedenin hafif. Atalyaon. Enerji bedeninde çalışmaya devam ediyor. Bir süre gözleriniz kapalı kalsın. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi açacaksınız. Ve öncelikle bol su içeceksiniz. Herkese şifa olması dileğiyle, sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.